Gök gürültüsü sessizliği bizi böyle korkutan. Öyle bir sarsıntı ki uykuları kaçıran. Kaçsam mı, kalsam mı, ev darmaduman. Çocuklarım nerede, hangi odada perişan? Duvarlar çatlıyor, dünyalar başıma yıkılıyor. Koşamıyorum çocuklarıma, koşamıyorum. Yer kaynıyor. Üstümde fayanslar parçalanıyor. Kaçamıyorum hiçbir yere. Yer kan kusuyor. Sabah olmadı. Bu karanlıkta ne? Kırmızıya boyanmış dünya, bu alevler ne? Bu yıkım, bu gürültü, yerdeki kan ne? Korksam mı, kaçsam mı, parçalansam mı? Bu karanlık ne? Bu kararsızlık ne? Ev yıkıldı, odam paramparça. Üstümde molozlar, bacaklarım paramparça. Bir çocuk ağadı var yan odada. Sürünsem varamam, duvarlar sırtımda. Kıpırdamak namümkün, kanlar sırtımda. Sahi insanlar nerede? Neden duymuyorlar? Bu bağırtı, bu inlemeler. Nerede insanlar? Herkes mi can çekişiyor? Ölüm kapıda, sıra sıra Azrail yetişemiyor.
Sessiz sızlanmalar, ağlamalar, çocuklar. Bağıramıyorum, gidemiyorum. Nerede kaldı insanlar? Her yer mi yıkıldı? Evime, çocuklarıma neden sıra gelmiyor? Duman kokusu geliyor. Bu yanan nere? Kim var altımızda? Bu sallantı da ne? Bir hengame ki herkes kendi derdine. Can pazarı var dünyanın altı üstüne. Molozların üstündeki karmaşık sesler de ne? Kimi ararlar acaba? Bağıramam. Üzerimde ağırlıklar, sırtımda kanlar. Kımıldayamıyorum. Yerim çok dar. Anladım. Anladım, deprem salladı Maraş'ı. Gök karardı, yer yarıldı. İnsanların mutlu yuvası başına yıkıldı. Eş, çocuklar, uykuda rüyalar yarım kaldı. Saatler geçti, gelmedi kimse yardıma. Azrail göz kırpıyor. Sıra geldi bana. Ölemem, kaçamam da. Molozlar sırtımda. Bir kan sızıntısı, kanlar toprakta. Yerden yüksek evimiz gökdelen. Mezar oldu, yıkıldı. Şimdi üstümüz kardelen. Hesap soramadım kimseden. Bedenim kefen. Ezildik, yol aldık. Ahirete, ailem ve ben. Hesap soramadım kimseden. Bedenim kefen. Ezildik, yol aldık. Ahirete, ailem ve ben.